Günaydın. Eğlendin değil mi? Ben de. Bunu tekrar yapalım.
Çok erken değil mi? Ne işin var burada?
Aa, evet, annem seni uyandırmam için beni gönderdi. Kahvaltın hazır.
O harika bir kadın. Sabahları beni nasıl uyandırdığını sadece ben bilirim. Eğer günü benimle geçirirse bana ne yapabilir düşünemiyorum bile.
Hey kahraman, her şey yolunda mı? Neden böyle yalan söylüyorsun?
Başka ne yapabilirim? Hayatım boyunca babam bile beni bu kadar çok beslemedi.
Tamam, iyi. Ama bu rezene keklerine ne olacak?
Ben senin yabancın değilim ki. Ben senin gerçek halanım. Söylesene, ne oldu?
Annem hayatta olsaydı sana bunu sorardı. Ama seninle bu konuda konuşacak kimse yok.